Abi ehliyeti yazıldım. Bir dahaki hafta cumartesi direksiyon sınavım var. Şans dilersen çok sevinirim. Şans diliyorum sana. Sana ehliyet sınavımla ilgili bir anımı anlatayım abim. Hazır mıyız arkadaşlar? Ben ehliyet aldığım zaman direksiyon sınavına şeyi geçtim zaten ilkinde. 4 ayrı sınav falan vardı da şeydi. 3 ayrı 4 ayrı şey. Tek bir sınavdı o zaman. Şimdi hepsi tek tek sanırım. Aradan geçtiydim ben. İşte çalışmadıydım yani şeyden dolayı yani okullarda falan bildiğimiz için. Yazılı sınavı geçtik. Direksiyon sınavı ben aktif olarak zaten araba kullanan bir adamım. Köyde falan yani Yozgat'ı şeyde kullanmıyorum tabii ki arkadaşlar. Nasıl ehliyet almadan şehir içinde falan kullanmıyorum. Köyde kullanan bir insanım. İşte bindim şeye sınav arabasına. 3 tane arkaya oturdular. 3 tane mi 2 tane mi? Bir tane yanıma oturdu. Bir tane kadın abla oturdu yanıma. İşte yeni arabayı kaldırdım böyle. Bizim araba da şey babamın araba dizeldi o zaman. Hala öyle de farklı bir araba var şu anda. Biraz gaz arkadaşlar benzinlilerle dizeller arasında böyle oturdu ilk kullandığınızda birinde gazı çok verirsin az verirsin falan araba bağır öyle şeyler olur. Birazcık hafif fazla verdim gazı. Az mı verdim hatırlamıyorum neyse istop ettirmedim de biraz daha kusura bakmayın dedim ilk kalkında biraz fazla şey yaptım falan. Ben dedim hani dizel kullanmaya alışığım biraz şudur budur. Sen dedi ehliyet almadan araba mı kullanıyorsun dedi hemen. Dedim ki köyde dedim ya köyde yerimiz var. Yoksa dedim nasıl öğreneceğim hiçbir zaman öğrenmem mümkün değil ki. Hani biraz öğrenecek pratik yapacaksın. Trafiğe kapalı bir alan. Köyde traktör ben var ya o 13-14 yaşındayken traktör kullanıyordum arkadaşlar. Öyle deyince bu bozuldu. Tam bir şey diyemedi. Oradan bana takmış. Daha o zamanlar arkadaşlar sınavlar böyle çok uzun sürmüyor. Daha yeni yeni uzun sürüyor. Yarım saat bana araba kullandırdılar. Oraya git buraya gel. Yanımdaki abla yapıyor sınav görevlisi. Bilerek yapıyor. Gıcık oldu. Ya abi gidiyoruz 3-4 şeritli yol 3. şeritten önümde kamyon var. 50 ile gidiyoruz. 82 limit var o yolda ben biliyorum. 82 limit var abi bastım gaza solladım. Ne yapıyorsun sen dedi döndü bana kadın. Ya dedim ne yapayım yani 82 olan sırada solladım. Onu bekleyeceğiz yani kafamca yüzünü öyle demedim. Onu bekleyeceğim demedim. Bu arada hiç trafik kurallarına aykırı bir şey demedim. Sinyalimi verdim, solladım. Millet heyecanlı ne sınavda sağ şeritte gidiyor ya aktif araba kullanıyorum abi kamyonun arkasında 2 saat niye gideyim? Sonra en son öyle oldu. O da öyle de orada da bir bozuldu. Neyse tam çektik. Benzinliğin kenarı gibi bir yere. Bitti sınav. Orada bitiyor sınav yeri. Bu arada arkadaşlar şey tamam geçmiş olsun dedi arkadakiler. Durun ya ne geçmiş olsun hemen. Park yaptırdık mı? Daha park o zamanlar bizim aldığımız ehliyet zamanlar kimseye park falan yaptırtmıyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok. İsteyen gıcıklığına yaptırıyor. İki araç arasına park ettiriyor. Normalde iki duvar arasına park ettiriyor şu an bile. Bana iki araç arasına yokuşta park ettirmeye çalıştı. Hafif, tabii ki şöyle bir yokuş değil de hafif şöyle bir yokuş. Ben de tık diye ona da park ettim. Hiçbir şey diyemedi. İndim ama ondan sonra ne fark ettim biliyor musunuz arkadaşlar?
Bir baktım emniyet kemeri takmamışım. Yemin ediyorum. İndim arabadan. Allah'ım dedim, emniyet kemeri takılmamış. Allah'tan emniyet kemeri 30 puan mı ne? Sınav 100 üzerinden değerlendiriliyor. 20 puan 30 puan mı geçtim. Hani hiçbir şeyde hata yapmadığım için sıfır hata geçtim. Yani başka bir şeyde hata yapsam gidiyordum. Geçtim. İlk seferde geçtim de. Bir de ben var ya acayip emniyet kemeri takıntılı bir adamımdır. Hiçbir zaman emniyet kemeri alışkanlık değil Çağatay. Yemin ediyorum bak. Ben 15 metre gidecek olayım yine takarım emniyet kemerini. Ötüyor zaten araba. Ama o sese çok gıcık oluyorum. Bir de tik olmuş bende. Şimdi bizim arabada oturuyorum, çat kemeri takıyorum. Çat kemeri takıyorum hemen. Bu da böyle bir anımdır. <laughs> Orada heyecanla demek ki unutmuşum. Biner binmez ya şeye bakıyorsun ya. Aynaya maynaya hoca lafa tutuyor, kemeri unutmuşum. O sese gıcık olmayan var mı? O, vallahi çok gıcık. Kadın ne kadar gıcık olsa ona yok dikkat etse bile Talip. Bırakamıyor sadece ondan. O zaman puanlıydı. Şimdi direkt bırakabiliyorlar sanırım da. Emniyet kemeri takmaman da şeyi vardı, puanı vardı. Yüzlerinden değerlendiriyorsun ya. Kırsın 20 puan yine geçiyorsun. 70 üstü geçiyordu. Yani puanla geçtim ben. Bu da böyle bir anımdır. Bu sene nasipse alacağım abi inşallah. Bana öyle hoca gelmez. Ya bence hocalara ters düşmemek lazım. Benim yaptığım da doğru bir şeydi. He hı de geç. Seha kardeşim Samsun'dan selamlar. Severek takip edin. İyi yayınlar. Aleykümselam. Bir de şeyi ne karıştırıyorsun? Yok ben köyde kullanıyorum da. Gaz basmışım da. Ha orada şey demeye çalışıyorum. Bakın ben araba kullanıyorum ha. Ona göre verin ehliyeti. Sana ne yani? Adam ister verir ister vermez direksiyon hocası. Bu arada bence ehliyeti verirken kesinlikle iki araç arasına park ettirilmeli ya da duba. Park mark abi ehliyeti her şeye bakıp verilmeli ya. Şu an ne kadar ehliyet sınavı ücret hiç bilmiyorum. Abi bizim İngilizce hocası bizde ters, biz ona değil. Bazı hocalar öyle ya. Yapacak bir şey yok. Bazı hocalar çok on numara oluyor. Bazıları biraz gıcık oluyorlar. Yapacak bir şey yok. Abi lütfen en sevdiğin video hangisi? O ne demek abim ya? O Eren hoş geldin. 20 dakika falan olmuş. Hadi gidelim oyunumuza. Hadi girek oyunumuza. Muhabbet bana, ben var ya aslında Just Chatting yayıncısıyım ha, ben itiraf ediyorum.